Değerli izleyiciler, Genç Finansörlerin bir ulusal gündem videosuna daha hoş geldiniz. Bugün 5. videomuzda karşınızdayız. Bildiğiniz üzere ulusal gündem videolarımızda son zamanlarda ülkemiz için bazen yeri geldiği zaman dünyanın da bizi etkilediği kısımları ele almaya çalışıyoruz. Bu haftalar içerisinde de önemli birkaç noktaya değinmek isteyeceğiz. Bunları Berk'le birlikte derledik, toparladık. Umarız beğenirsiniz. Berk, hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, merhaba.
Merhaba. Berk, daha öncesinde zaten konuştuğumuz gibi bildiğin üzere bir tam kapanmanın içerisine girdik Türkiye olarak. Aslında ben buna tam bir kapanma diyemedim. İlk iki gün için en azından söyleyebilirim. Bu tam kapanma ekonomi açısından, sağlık açısından, eğitim açısından, daha sonra psikolojik açıdan en önemlisi bence çok önemli bir noktaya varıyor. Ve gerçekten bunu yapabiliyor muyuz? Özellikle de ekonomi açısından bize neler yaşatacak, neler yaşatıyor? Bunları ele alalım dedik. Bunu ne demek istersin?
Öncelikle şöyle herkese sağlıklı günler dilerim. 17 günlük bir kapanma sürecine girdik senin de bildiğin üzere. Tabii bazı haber sitelerinde, bazı gazetecilerde veyahut da bazı vatandaşlar şu kapanma için şu tabiri kullanıyor. Diyorlar ki Türk tipi tam kapanma. Tamamen doğru. Mesela şu an dışarıya baktığımda saat 3'ü 10 geçmesine rağmen herhalde bir yasak marketlerin kapanmasına yaklaşık 2 saat var. Büyük bir yoğunluk, büyük bir kalabalık, büyük bir izdiham var gibi gözüküyor. Tabii burada söz konusu gıda olunca, söz konusu gıda olunca çok, çok da sesimizi çıkaramıyoruz ama bu bir tam kapanma değil. Tabii dediğim gibi ne kadar tam kapanma olarak belirtilse de tam kapanma olarak bunu onaylasak da desteksiz bir tam kapanma ve geç kalınmış bir süreç. Şimdi tam kapanmaya geçeceksek eğer bu tam kapanmayı nasıl icra edebilirdik? Şimdi şöyle, yani hayati ve zaruri olmayan sektörlerin hepsini eve kapatmamız gerekiyordu. Bunu şöyle yapabilirdik. Mesela sağlık, güvenlik gibi hayati olmayan sektörler dışında üretim zincirlerini de buna katarak, kapatmaya katarak en azından aktif, çalışan ve bu iş toplu taşıma aracı, mesela ev, iş, toplu taşıma aracı, ev, toplu taşıma aracı, iş. Bu sirkülasyonu kullanan nüfusun %50'sini eve kapatmamız gerekiyor ki bizim aktif bir sonuç elde etmemiz için. Şimdi buraya baktığımızda üretim faktörlerinin hepsi devam ederken, fabrikalardan yığınla virüs çıkarken, yığınla vaka sayısı tespit edilirken burada şunu düşünmemiz gerekiyor. Çalışan sağlıklı olmazsa üretim zinciri nasıl sağlıklı bir şekilde ilerleyecek? Bu 17 günde düzelecek bir şey değil sizin de takdir edeceğiniz üzere. Dediğim gibi yani buradaki fabrikalardaki bulaşım hızı vaka sayısını çok büyük bir şekilde etki ediyor ve vaka sayılarını en üst top noktalara çıkarıyor. Bunu da geçtiğimizde hani Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayın Erdoğan 5000 hedefledi, özür dilerim, 5000 hedefledi 17 gün sonrasında. Fakat şöyle düşündüğümüzde 17 gün acaba 5000 hedefine ulaşmak için yeterli bir gün mü? Yani şöyle düşündüğümüzde 17 gün enfekte zincirini kırabilecek güce sahip mi? Aslında bunu tartışmamız gerekiyor şu an ekonomik şeylere geçmeden önce. Yani tabii burada çeşitli tabii varsayımlar var tekrardan. 5000 düşeceği söyleniyor, 5000'in altına düşebileceği söyleniyor. Çok fazla kımıldayamayacağı söyleniyor vaka sayılarının yüksekten aşağı doğru. Ya tabii bu bizim uzmanlık alanımız olmadığı için biz direkt buradan ekonomiye geçelim dilersen. Şimdi ekonomiye baktığımızda IMF'in raporlarına göre IMF şöyle bir rapor çıkardı. Dedi ki işte pandemi sürecinde ülkelere yardım eden, yani ülkeler vatandaşlarına ne kadar yardım etti? Bunlara bakalım bir milli gelir oranla. Ve tabii Türkiye'nin burada biraz daha komik bir sonucu çıktı. %1.9'la milli gelire oranla %1.9 buradan pandemi bütçesi ayırdı. Ha, tabii burada bir parantez açayım. Türkiye Cumhuriyeti'nin neredeyse tüm dünya halklarının, tüm dünya ülkelerinin pandemi bütçesi varken Türkiye Cumhuriyeti'nin herhangi bir pandemi bütçesi yok. Böyle bir ayrı kalemi yok. Bu kalemi işsizlik bütçesinden ayırt edip işsizlik bütçesinden kaydırarak bir şeyler yapıyor. Tabii bu da bizim için biraz daha bir kara leke diyebilirim. Şimdi baktığında tüm yorumlarda bu süreçten çıkarken bedel birilerine ödetiyor. Fark ettiysen hep durmadan işte alt tabaka yetinmeyi öğrensin, alt tabaka yetinmeyi öğrensin, Müslüman şükretmeyi öğrensin. Tabii bunlara benim bir sözüm yok. <laughs> Yanlış anlaşılmasın ama fakirler yetinmeyi değil de zenginler biraz paylaşmayı öğrenirse benim için biraz daha, tüm Türkiye için biraz daha refah dolu bir memleket haline geleceğimizi düşünüyoruz. Yani burada bu bağlamda düşündüğümüzde hani biz yetinmeyi öğreniriz fakat bizim ülkemiz şu an 1.9'da milli gelir oranı 1.9'da Meksika ile ve Arjantin'le yarışıyor. Arjantin ve Meksika'nın durumu ortada. Afrika ülkelerini hiç katmıyorum bile. Tabii tam kapanmaya geçtik. Burada bizden ziyade esnaflara ne gibi destek verebilir? Bildiğiniz üzere sigortalısız çalışanlar ve günlük YM'li işçiler ki keza geçen videoda bahsetmiştik. 2-3 milyona yakın YM'li işçimiz var. Burada bunlara nasıl bir destek verilebilir? İş yerlerine nasıl bir destek verilebilir? Tabii burada baktığımızda fatura erteleme ve hatta faturayı hiç ödememe. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kendine ait böyle bir uygulaması var. Oradan da Ekrem İmamoğlu'nu tebrik ederim. Buradan gerçekten iyiye iyi demek yani bize yakışan şeydir. Buraya baktığımızda SGK ödemelerini devlet tarafından ödemesi, işçi SGK ödemeleri bunlar gerçekten esnaflara büyük, nasıl diyeyim, ferahlık getirecek, büyük bir derin nefes aldıracak aktivitelerdir. Hani baktığında şimdi buradan bir Amerika'ya kaymak istiyorum. Biraz uzun bir video olacak bu. Amerika'ya kaydığımızda mesela Biden'ın şöyle bir hedefi var. Biden diyor ki ben diyor şu an dünya haklarında nasıl ki 3 tabaka vardı eskiden. Alt gelirli, orta gelirli ve üst gelirli. Şimdi orta tabaka eridi biliyorsun. Ve zengin zenginleşmeye, fakir fakirleşmeye devam ediyor. Biden diyor ki tabii bu ütopik bir şey. Yani bunu Biden yapacağından değil ama biraz daha seçmenlerine hoş görünmek amacıyla ben diyor üst gelirli diyor kısmı biraz daha fazla vergilendirerek alt tabakayı orta tabakaya yerleştirmeye çalışacağım diyor. Burada Türkiye'de de aynı şeyin olması gerekiyor. Biz yani kim burada kim ne derse desin üst gelirli kısmı artı vergilerle donatıp alt gelirli kısmı orta gelire taşımalıyız. Burada bizim onları yüksek seviyeye getirmemiz gerekiyor.
Şimdi baktığımızda hadi bunu da geçtim. Buradan da gerekli şeyleri söyledik. Burada biraz da kapatmayı icra ettikten sonra yapacağımız şeylere geçmemiz gerekiyor. Burada da aşı meselesi geliyor. Madem kapattın 17 gün, 17 günde etkili bir aşılama yapman gerekiyor ki sonrasında baba yiğit gibi dışarıda çıkabilirsin. Güzel bir açılmayla birlikte turizmden de gerekli hasılayı alabilirsin. Ki keza bizim de burada bir notumuz vardı. 10 milyar dolar, 10 milyar dolardan biraz daha fazla bir turizm geliri tahmin etmiştik. Yani bunun çok minimum bir rakam olduğunu iddia edenler oldu videomuzdan sonra ama dediğim gibi ben hala sözümün arkasındayım ve raporlar açıklandıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin yaklaşık 10-15 milyar dolarla bu turizm dönemini kapatacağını hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi günlük aşılama dozumuza baktığımızda yaklaşık 200 bin doz herhalde aşı vurulmuşuz. Bazı profesörler, bazı bilim adamlarının söylediği üzere %70'e ulaşmadan sürü bağışıklığı kazanılmıyor ve bu %70'e ulaşmamız günlük 200 bin dozdan yaklaşık 350 gün alıyor. Yani baktığında önümüzde bir yıl daha bir süre var ki böyle gözükürse. Şimdi baktığımızda diğer tarafa baktığımızda işte Fahrettin Koca çıktı ve dedi ki Sinovac aşısı 100 milyon gelecekti fakat Çin tarafı ne derler yamuk yaptı. Biraz daha arabadan kullanırsak yamuk yaptı dediler. O 100 milyon gelmiyor. 6 ay içerisinde Sputnik'le bir sözleşme yapılmış. 50 milyon geliyor. İlk ay teslimatı da bu ay içerisinde gelecekmiş ve üretime de burada başlayacakmış. Ki burada ayrı bir şey açayım, borsada oynayanlar için, borsada işlem yapanlar için zaten onlar da gerekli önlemlerini almışlardı. Yani gerekli kazanımlarını almışlardı. Sputnik'in burada üretildiği haber geldikten sonra turizm sektörü hisselerinde biraz daha canlanma oldu. Yani bunun da sebebi zaten hani biraz daha acaba Türkiye Cumhuriyeti bir ay sonra turizme gerçekten hazır girecek mi? Buradan sonra hani BioNTech'te ise 30 milyonluk bir sözü var Uğur Şahin'in. Haziran'da geleceği söyleniyor. Ama şöyle BioNTech'te mesela Uğur Şahin'in geçen gün röportajında şöyle bir şey dikkatimi çekti. Diyor ki hani yeni varyantlara karşı 3. dozu da vurma ihtimalimiz var. Hani 3. dozu da vursak iyi olabilir diyor. Ve bunun için de 12 ay sonrası işaret ediyor. Yani diyor ki biri vurdum, 2'yi vurdum, 12 ay sonra 3'ü vurup ve bu işi bitirebilirim diyor. Hani son zamanlarda bu dönem Çin, Rusya ve Çin'in aşı diplomasına da dair şunu söyleyeyim. Buradan en fazla yarayı muhtemelen Türkiye Cumhuriyeti aldı. Çünkü neden? Rusya, Çin küçük ülkelere veyahut da içerisinde siyasi avantaj sağlayıcı ülkelere, maddi avantaj sağlayıcı ülkelere Çin hibe ederek, aşı hibe ederek veyahut da aşıyı uygun fiyatlarla vererek dünya çevresinde büyük bir hegemonyaya büründü diyebilirim. Şimdi tekrardan son olarak şu sözlerimi söyleyeceğim. Biraz daha özetlemek isterken. Son zamanlarda ne gelmişti? Bu yüksek vaka sayılarına nasıl ulaştık? Gerçekten Fahrettin Koca'nın dediği gibi bu sorumluluk 84 milyona mı ait? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani vatandaşa yapılmaması için uyarılan her şeyi kendileri yaptıkları için kötü bir örneklem oluşuyor burada. Hani burada önce 84 milyon suçlamadan önce nasılsa biz siyasileri neden seçiyoruz? Siyasiler bize örnek olduğu için, fikrimize, düşüncemize, yapacağımız işlere, hayat şartlarımıza, standartlarımıza örnek olduğu için biz onları takip ederiz. Burada ne yazık ki onlar sınıfta kaldı ve kötü bir örneklem oluşturdular. Ve burada da bedeli kim ödetiyorlar? Şu an baktığında dışarıda mesela herkes dışarıda. Bedeli kim ödüyor? 65 yaş üstü ödüyor. Bedeli kim ödüyor? 20 yaş altı ödüyor. Burada da bedeli bir takım ödetiyorlar. Son olarak toparlayacağım. Süleyman Soylu geçen gün bir röportajında şey demişti. Yani bu kapanmadan sonra 6 milyon yeni insan bize izin belgesi için başvuru yaptı demişti. Bu övünülecek bir şey değil. 6 milyon insanın dışarıda ulaşması bu virüsün daha hızlı yayılması neden olur. Son olarak şunu da söyleyeyim. Sizi çok sıkmadan çok hızlı konuşmaya çalışıyorum şu an bitirmek için. Şimdi tam kapanmanın etkileri sigortalı çalışanları vurdu. Hizmet sektörlerinde çok büyük yaralar Eğer destek gelmesi yaralar açar. Dediğim gibi fatura erteleme metodu olsun, kira yardımı tarzı şeylerin devam etmesi gerekiyor, yapılması gerekiyor. Burada baktığımızda pandemi bütçesinin olmadığını söyledik, bunun işsizlik fonundan çekildiğini söyledik. Biz şu an kredi, enflasyon ve yüksek döviz kuru sarmalındayken böyle bir kapanmanın esnafa ve sigorta çalışanlara çok kötü geleceğini söylüyoruz. Ha bir de son olarak şunu söyleyeyim, buradan da bir gönderme olsun. Bizim bu yap işlet devlette parasını geçmesek bile ödediğimiz hastaneler, gitmesek bile ödediğimiz hastaneler, otoyollar sadece devam ediyor. Ve bu mücbir sebep, bu pandemi mücbir sebeptir, zaruridir bu. Burada bunların ödemesinin kesilmesi gerekiyor diyelim. Ben de buraya noktaya koyayım.
Ağzına sağlık. Ben de şuna söyleyeyim. Yani bu kapanmanın sebebi bütün siyasilerdir. Hiçbir kişi ya da sadece tek bir kesim için söylemiyorum. Bütün siyasiler, onlar kongre yaparken, onlar toplantı yaparken hiçbir şey dikkat edilmeden, mesafe dikkat edilmeden yapılıyor. Ama daha sonrasında gelince dediğin gibi işçi bayramı için paylaştığımız videoda da söylemiştik. Buradaki işsiz kesim. Hani bizde işsizlik birazcık böyle şey oluyor ya, düştü, düşüyor falan deniliyor. Yok abicim, iş düşmüyor. Sadece iş aramıyor artık insanlar. Artık çünkü bulamıyorlar da. Daha sonrasında bunun yanında gerçekten işlerini kaybetmeye başlamış hizmet kesimi ya da üretim kesimi hiç fark etmez. Bunların hepsi çok büyük yaralar almaya başlıyor. Dediğine de katılıyorum. Yani o statü artık kalmadı. Umarız Ramazan bayramında bir en azından insanlarımız paylaşmayı birazcık öğrenirler. Birazcık paylaşmayı bilirler ve severler. Bu sayede birazcık etkileri diğerleri olur. Evet. Burada Biden söyledik. Biden'ı başka bir şeyde ele alalım. Soykırım. Soykırım söylemi daha doğrusu. Şimdi Biden bir söylemde bulundu ve Ermeni soykırımı kabul ediyoruz dedi. Ermenistan için soykırımdır dedi. Bunu nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Daha sonrası için neler, ne tür gelişmeler olabilir?
Yani şöyle, buradan şimdi biz burada yoksullukla, biz burada açlıkla, biz burada sefillikle mücadele ederken tabii biraz daha buna çok derinlemesine tabii bizim için çok önemli bir konu. Biz yıllardır bu konuyla uğraşıyoruz ve yıllardır yani Amerika'daki lobi şirketlerine milyarlarca dolar akıtıyoruz. Sırf Amerika başkanları bu sözde Ermeni soykırımını kabul etmesinler diye. Hani 1981'de bir başkan Reagan kabul etmişti. Şimdi 2021'de Biden geldi ve kabul etti. Hani 1915 olayları hakkında çok fazla konuşacak şey yok. Tarihçilerimiz bunun için harıl harıl çalışıyor. Tarihçilerimiz zaten tarih alanında bilimle, ilimle kafasına vura vura bunun böyle bir şeyin gerçekleşmemiş olduğunu, böyle bir şeyin yaşanmamış olduğunu söylüyor. Ha burada yaşanan can kayıplarını biz burada söylerken can kayıplarını küçümsemiyoruz. Can kayıplarını zaten saygı duyuyoruz, rahmet diliyoruz. Fakat burada dile getirilen şey, burada yapılmaya çalışan amaç çok farklı şeyler. Dediğim gibi şimdi burada konuşmamız gereken şey şu. Şimdi soykırımı kabul etmeden bir gün önce aradı Biden bizim Cumhurbaşkanımızı Tayyip Erdoğan'ı ve bir gün önce bildirdi muhtemelen telefonda. Ondan sonraki yaşanan olaylarda bu yeni ek tedbirleri açıklayacağı kabine toplantısı ardında Tayyip Erdoğan çok fazla sert bir dilde, alışık olmadığımız bir dilde konuştu aslında. Normalde ne beklerdim? Çıkıp biraz daha ey Biden tarzı böyle nidalarla dolu haykırışlar beklerdim Tayyip Erdoğan'dan. Fakat biraz daha sabırlıydı, sakindi. Bunun da sebebi muhtemelen siyasetçinin de işaretlediği gibi Haziran ayındaki NATO zirvesiydi. Bu NATO zirvesine kadar sabırlı bir süreç bekliyor Türkiye Cumhuriyeti. Şimdi şöyle bir örnek var önümüzde. 14 Haziran'da 2019'da ve hatta 2018'de Muhtemelen Osaka toplantısında Trump yine böyle karışık olaylar varken, yine böyle Türkiye ile Amerikan arası kızışmışken, mesela dolar da 6.50'leri falan aşmışken, yanlış hatırlamıyorsam 5.80 olabilir. Burada rakamlarda yanlışlık olabilir. Mesela çıkıp şey demişti Trump: ya biz Türkiye'ye haksızlık yaptık. Bunun düzeltilmesi gerekiyor ve bunun için uğraşacağız demişti. Mesela orada dolar yaklaşık 1 lira 10 kuruş falan düşmüştü. Hani tekrardan böyle bir pozitif açıklama gelir mi Biden'dan? Hiç ben Biden'dan böyle bir açıklama geleceğini düşünmüyorum ama bu tarz bir şey olabilir. Şimdi baktığımızda hani bunun ekonomi etkisi elbette köşeye sıkışmış bir ödemeler dengesinin kapısında olan bir Türkiye Cumhuriyeti'ni herkes köşeye sıkıştırmak isteyecektir. Ve zaten bizim de dış politikamızda nasıl menfaatler politikası varsa burada da biraz daha meydan okumalara sona erdirdik. Mesela Mısır'da Libya, İsrail, Suudi Arabistan, Yunanistan görüşmeleri başlatıldı. Hani Doğu Akdeniz'de ve Libya'da yavaş yavaş taviz demeyeyim de bir adım daha geri çekimler başlandı. Hani bu Ermeni olaylarıyla alakalı da çok fazla şey söylemek istemiyorum ama dediğim gibi Biden, biz bu projenin en başında bir video çekmiştik, hatırlıyorsan yaklaşık 30 dakikalık bir Amerika seçimlerini konuşmuştuk. Hani zaten Kamala Harris Kaliforniya senatörü olarak seçilmiş bir senatör ve bu Kaliforniya eyaleti de Osmanlı'dan Türkiye'de en fazla o zor zamanlarda, Ermenistan'ın zor zamanlarında, Ermeni olayları zamanında en fazla göç alan eyaletlerden ve desteğini Kamala Harris'e en çok sunan eyaletlerden birisi. Bunun da elbette etkisi oluyor Biden'ın görüşleri hakkında. Hani şunu konuşmuştuk, dediğim gibi Biden Kıbrıs Federatif çözümü olsun, Birleşmiş Suriye olsun, Doğu Akdeniz olsun. Burada gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'ne çok katı şeyler dayatacak bir adam ve yeni şeyde de gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'nin eski önem, Türkiye'ye eski önem vermediğini görüyoruz. Hani baktığımda bunu Ermenistan tarafından yorumlarsak bu adımlarla birlikte Amerika Birleşik Devletleri Ermenistan'ı biraz daha Kafkasya'dan soyutlayıp biraz daha Rusya'dan koparmaya çalıştı hamleyle birlikte. Hem bize gözdağı veriyor hem de işte orada Ermenistan'ı biraz daha Rusya'dan koparmaya çalışıyor diyebilirim. Son olarak da bu şeyi söyleyeceğim. Mesela bizim ortak değerlerimiz vardı Amerika'yla. Yani Orta Doğu olsun, Doğu Akdeniz olsun, Rusya, Çin olsun. Yani ortak değer derken NATO etrafında birleşmiş ortak değerlerimiz vardı. Bu ortak değerlerden biraz daha kopmaya başladık gibime geliyor. Bunun da nedeni şu Sahra altı mesela. Sahra altı şu an alev alev diyebilirim. Mesela Sahra altında bu Kara Afrika dediğimiz yerde Hristiyan toplum ile Müslüman toplumların arasında büyük bir çatışma riski var. Ve bence artık söz konusu olan şeyler biraz daha Orta Doğu'dan çıkıp biraz daha Avrupa'dan, Amerika'dan, işte Asya'dan çıkıp yeni gündemimiz yaklaşık bir iki sene içerisinde yeni gündemimiz Sahra altı olacak diyorum. Ve buna istinaden de Biden yeni politikalarını buna göre uygulayacağı, biraz daha oraya ağırlık vereceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Aslında çok fazla uzattık videoyu ama çok kısa bir şeye değinmek istiyorum. Hoşgörü kısmını biz genelde böyle ele almaya çalışıyoruz. Bu kapanmadan önce de bir içki yasağı geldi. İşte nedeni de tam bir belirtilmeden yalnız içki yasağı gelmiştir şeklinde, içki satışı yasaklanacaktır şeklinde bir haber oldu. Ve sonrasında <laughs> baktığımızda Ramazan ayı içerisinde ilk defa içki cirolarının bu kadar yükseldiğini gördük hatta. Böyle bir durum yaşadık. Bu içki yasağıyla ilgili çok kısa bir düşünce alalım. Daha sonrasında kapanış yapalım. Çünkü yani ben hoşgörü kısmından bakmak istiyorum. Nasıl Ramazan'da insanlar oruç tutuyor diye bir hoşgörü gösterilmesi gerektiğini düşünüyorsam, ki bunu şahsen de düşünüyorum, her zaman söylüyorum.
İnsan tutmuyorsa içki de içebilir, sigara da içebilir, her şey yapabilir. Ona da bir hoşgörü göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizim insanımız bazen şey sanıyor. Tövbe haşa, Allah yerine koyuyor kendisini herhalde. O kafirdir, o şudur, o budura getiriyor. Yok abicim. Kimse bilemez. Sen sadece ona hoşgörü göstermek zorundasın. Eğer ki onu da etkilemek istiyorsan kendine göre kim olduğu hiç önemli değil. Onu daha farklı ele almak zorundasın. Bunu böyle olduğunu düşünüyorum. Senin de son sözlerini alalım bununla ilgili. Sonrasında kapanalım.
Yani dediğin gibi yani sen burada çok fazla hak veriyorsun. İslam hoşgörü dinidir, İslam merhamet dinidir, tevazu dinidir, tebessüm dinidir. Bunları unutmadan hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi içki yasağı diye aslında hiçbir şey gündeme gelmedi. Baktığında herhangi bir mevzuatta, herhangi bir yazılı bir genelgede falan bunların hiçbir esamesi bile okunmadı. Ama işte şunu düşündüler muhtemelen iktidar mensupları da. Yani dediler ki zaten biz hafta sonu yasaklarında içki yasağı zaten getiriyoruz ve bu gündeme gelmedi. Ve bunun amacı neydi biliyor musun? Bunun amacı hani tekel bayiler hafta sonu kapalı. Biz de haksız rekabeti önlemek amacıyla büyük marketlerde, büyük zincirlerde alkol satışını engelleyelim. Hem onlara zarar vermeyelim hem de bunu dengeye tutalım. Şimdi burada Ramazan'da 20 günlük böyle bir yazılmayan fakat söylenen bir yasak dile gelince hani artık ne oluyoruz dedi. Yani baktığında tüm ideolojiler ve tüm partiler dedi ki yani bu ne kadar saçma bir şey, ne gereği var böyle bir şey? Yani insanları neden tetikliyorsunuz? Hani burada zaten hani anayasa profesörleri de çoğu olsun, çoğu anayasa profesörü olsun bunun yani yaşam hakkı ve yaşam tarzlarında bir müdahale olduğunu ve anayasaya aykırı olduğunu dile getirdi. Ondan sonra işte bu işle ilgilenen federasyonlar, kurumlar ve bunların başkanları, esnaflar ve esnaf ve sanatkarlar odası bunlar hemen ayağa kalktı ve böyle bir şey olmayacağını, aykırı olarak satış yapacaklarını ve cezalara itiraz edeceklerini söylediler. Hani burada şunu söylemek gerekiyor. Böyle bir şeyin gereği var mıydı? Hani zaten zor zamanlardan geçiyoruz. Bu bir ideolojik hesapsa, bu gerçekten böyle bir olayı siyasi bir malzeme olarak kullanılacak bir düşünceyle birlikte bir propaganda malzemesi yapıldıysa çok yazık. Böyle bir yasak geldiyse daha çok yazık. Böyle bir yasa çıkıp saçma sapan insanların yorum yapması, keza burada parantez açacağım, Mehmet Boynukalın gibi insanların buna çıkıp destekleyerek şeriatimsi ifadelerle buna destek vermesi daha saçma bir olay. Burada dediğim gibi kendi yaptıkları aslında işi baltaladılar. Emekli maaşına ve kısa çalışma ödeneğine, pardon kısa çalışma ödeneği değil, yoksul durumda olan kişilere 1000 liradan 1100 liraya çıkarmış. 100 lira eklenmişti. Lehlerine bir hareketti normalde. Yani bunun propagandasını yapacağına gidip bunun propagandasını içki yasayla birlikte engellemiş oldu. Ha diğer bir tezde de şöyle bir şey var. Ermeni soykırımı, sözde Ermeni soykırımı biraz daha yurt içinde konuşulmasını azaltmak için böyle bir şey yapıldı. Sahte suni bir gündem oluşturulduğu söylendi. Artık orası da komplo teorileri içerisinde yatan gerçek olsun.
Evet, şunu da söyleyelim. Bugünlerde içki yasağı kalkmıştı. Bunu da söyleyebiliriz. Dediğine katılıyorum.
Evet.
Ekonomi açısından da düşünce şeyinde bazı şeyleri düşünmek gerekiyor. Marketlerin sistemlerini düşünmek gerekiyor. Çünkü şu anda en fazla ekonominin döndüğü kısım şu an için özellikle. Ama bunu düşünürken bence hoşgörüyü de bırakmamak gerektiğini düşünüyorum. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Konuştuğu şeyler için. Umarız değerli izleyiciler beğenmişlerdir. Kanalımıza abone olduklarına zaten eminim. Bizi desteklemeye devam etmelerini isteriz. Kendinize iyi bakın.
Ben burada bak videoyu kapatmadan son olarak bir şey söylemek istiyorum. Sen kapattın, bunu son olarak koyalım buraya.
Tamam.
Şimdi Rize İkizdere'de biliyorsun bir taş ocağı çalışması var. Bu Rize İkizdere Vadisi'nde. Bizim de burada görevimiz Rizeli hemşehrilerimize diyelim. Onlar bizim hemşehrimiz. Hemşehrilerimize direnişlerinde başarı dilemek, onların yanlarında olduğumuzu belirtmektir. Ama buradan da Cengiz İnşaat'a şunu söyleyelim. Alternatif olmayan hiçbir şey yok. Zaten muhteşem beşliğin içerisinde parıldayan bir yıldızsın. Lütfen yani Rize İkizdere Vadisi'ni rahat bırak. Başka alternatiflere yönel. Taş ocağına, bu limana gerekli taşları sen istesen daha farklı yerlerden de çıkarabilirsin. Bizim de burada sesimiz çıktığı kadar Rize halkının yanındayız, bu direnişin yanındayız diyelim ve videoyu bu sefer kapatalım.
Teşekkür ederim. Rize'yi de çok severiz. Beni biliyorsun, doğayı çok severim. Ondan dolayı umarız bu kısmı da halletmiş oluruz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın efendim.
Teşekkür ederim.